Lig Radyo sosyal medya hesaplarından selamlar herkese. Euroleague'de yeni hafta heyecanı bizleri bekliyor. Temsilcimiz Anadolu Efes sahasında Monaco'yu ağırlarken bir diğer temsilcimiz Fenerbahçe Beko ise Asvel deplasmanında sahaya çıkacak. Geride bıraktığımız hafta çift maç haftasıydı Euroleague'de ve Fenerbahçe çift maç haftasında Litvanya'da Maccabi'yi mağlup etti öncelikle. Daha sonrasında ise burada Ataşehir'de Partizan'ı mağlup etmeyi başardı. ikide iki ile tamamladı Fenerbahçe. Şimdi Asvel deplasmanında Maccabi karşısında Litvanya'da oynanan çok da iyi bir oyun yoktu, verimli bir oyun yoktu. Lakin kazanılan galibiyet her şeyden önce geliyor sevgili arkadaşlar. Uzun rotasyonda evet sıkıntılar yaşanıyor. Evet uzun rotasyonunda bir Nicolo Melli savunma katkısı her zaman gelmesi lazım diyoruz ama kısa rotasyonda da bence Bonzi Colson'un ve Wade Baldwin'in de çabası, önümüzdeki haftalar için çabası daha fazla olması gerekiyor diye düşünüyorum taraftayım ben. Yine şöyle bir forvet rotasyonuna baktığımız zaman Nigel Hayes-Davis ve Tarık Biberovic'ten bu çift maç haftasında fazlasıyla katkı aldı Fenerbahçe Beko. Asvel mücadelesinin bence lamıcımı yok, kazanmak zorundasın. Böyle bir durumda yine söz konusu Fenerbahçe Beko'da. Tabii şut yüzdesi de çok önemli. Keza yine baktığımız zaman Partizan karşısında yüzde elli bir ile üçlük attı Fenerbahçe Beko. Burada da yine en kritik oyuncular Tarık Biberovic ve Nigel Hayes-Davis gibi oyuncular olacaktır. Skyler Mays girdiği zaman, oyuna girdiği anlarda özellikle işin savunma kısmında verimli oyunuyla dikkat çekiyor ama uzun rotasyonda ne olursa olsun bence Nicolo Melli katkısı önemli. Evet, Asvel'de de yine uzun rotasyonda atletizm gücü yüksek oyuncular var, atlet isimler var. Yine biraz da yardım savunması getirerek özellikle hem Nigel Hayes-Davis'in hem de Biberovic'in de savunma katkıları, hücum kadar savunma katkıları da önemli olacak deyip buradan Anadolu Efes Monaco mücadelesine de geçmek istiyorum sevgili arkadaşlar. Evet, Anadolu Efes'te Barcelona mağlubiyetini, çift maç haftasında yaşanan Barcelona mağlubiyetini Alba Berlin deplasmanında telafi etti. Larkin'in yokluğunda Rodrigue Beaubois, işte Jordan Nwora, Darius Thompson, Elijah Bryant gibi kısa oyuncuların verimli oyunu söz konusu olacaktır dedik. Olması lazım dedik. Nitekim de öyle oldu. Rodrigue Beaubois sezon başından bu yana çok da ortalarda yoktu ama Alba karşısında sahneye çıkmayı başardı. Jordan Nwora'nın bence verimli bir oyunu söz konusu. Elijah Bryant yine hem savunmada hem de hücumda bence görevlerini yerine getiriyor. Burada yine Barcelona karşılaşmasında yapmış olduğu bir şey vardı Anadolu Efes'in. Kolay sayı imkanı vermişti Barcelona'ya. Monaco'ya işin savunma kısmında bu kolay sayı imkanını vermemek gerek diye düşünüyorum. Savunmada zaman zaman topsuz oyunda yaşanan sıkıntılar var. Buna da yine dikkat etmek gerek diye düşünüyorum. Çok ortada bir mücadele ama keyifli ve seyir zevki yüksek bir mücadele olarak da bekliyorum Anadolu Efes Monaco karşılaşmasını. Karşılaşmalarda bittiğinde, Euroleague'de bu hafta tamamlandığında hem Lig Radyo frekanslarında hem de Lig Radyo sosyal medya hesaplarında enine boyuna konuşacağız arkadaşlar. Şimdilik bu kadar. Hoşça kalın.